Evet.
Psikolojik şiddete ne giriyor mesela?
Psikolojik şiddet mesela sürekli aşağılama.
Evet.
Sürekli sen onu yapamazsın, beceremedin, sen aptal mısın, salak mısın, niye bunu bu kadar basit şeyi bile nasıl yapamıyorsun, nasıl göremiyorsun? Yani sürekli. Ee, sen yap ya da sen yapamazsın, senin yerine ben yaparım.
Bu da bir şiddet galiba.
Tabii ki.
Peki bu iş böyle gitti gitti. İki taraftan biri artık daha cesur davrandı. Boşanma sürecinde bir destek e, alabilir miyiz?
Kesinlikle, kesinlikle.
Onu da açıklarsanız.
Ve burada bir parantez açmak istiyorum. Çok enteresan bir şey. Ee, boşanmayı eğer kadın isterse gerçekleşiyor. Gerçekten kadın isterse. Çünkü erkekler kolay kolay istemiyorlar. Boşanma sürecini yaraşmıyorlar.
Evet, bir de böyle bir durum var, değil mi?
Ama
Evet,
<chuckles>
onlar düzenci.
kadın isterse oluyor.
Evet, düzenleri bozulacak.
Evet, kadın isterse oluyor. Burada iki tavır ortaya çıkıyor. Ya işte tamamen içine kapanma, depresyon, işte başarısızlık hissi ya da e, her ikisinde de olabilir.
Hangisinde? Kadında mı erkekte mi? Hmm.
Kimin istediğine bağlı ya istemediğine bağlı daha doğrusu.
E, İstemeyen de mi çıkıyor bu? Ha.
İstemeyen de. Ya da ikinci ergenlik dediğimiz o eller havaya yaşasın <laughs> kurtuldum.
E o daha iyi değil mi? <laughs> O daha iyi değil mi en azından, ne bileyim, bilemedim.
<laughs> Vallahi ben şimdi danışman olarak yorum getiremeyeceğim o şekilde.
Evet. O da tabii hata da yaptırabilir de tabii.
Tabii.
Hele özellikle baba evinden gitmiş koca evine.
Evet.
Neyse oradan da böyle bir özgürlük anlayışı, artık baba da yaşlanmış. Kimse buna baskı yapamayacak. Orada tabii çok hatalar oluyor, katılıyorum.
Kesinlikle. Çocuklarda da şöyle oluyor, özellikle küçük yaşlardaysa özlem.
Hmm.
beş on yaş arası güvenlik sorunu, on yaştan sonra da müthiş bir öfke söz konusu oluyor.
Ha.
Ve burada işte aileyi tekrar bir araya getirme, içine kapanma, depresyon gibi durumlar yaşanıyor.
Çabaları.
Ha burada ne yapılması gerekiyor? Kesinlikle bir danışmanlık hizmeti alınması gerekiyor. Ama ben öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bir defa çocukların e, maddi ve fiziksel koşulları değişmezse, anne baba kendi e, o nefret duygularını çocuklar üzerinden gidermeye çalışmazsa, çocukları bir intikam aracı olarak görmezlerse, rüşvet, tehdit ya
Ya en önemlisi bu bence.
Bunlar imkansız zaten
da aşırı kollama
Evet.
Filiz Hanım.
olmazsa, e, evet burada e, çocuklar da eşler de çok fazla zarar görmüyorlar ve daha kolay atlatıyorlar süreci.
Çok teşekkür ederiz. Çok önemli bilgiler verdiniz ama e, şunu söyleyerek ben de son cümlemi söyleyerek kapatayım.
Rica ederim.
Lütfen bu tür danışmanlıklara hak ettiğinden daha fazlasını, hak ettiğini daha doğrusunu veriniz. Aile olmak dünyanın en zor kurumu. E, ben o yüzden hep kaçtığım bir kurumdur ve götürmesi en kutsal ve en zor görevdir. Lütfen yardım almaktan çekinmeyin.
Kesinlikle.
Teşekkürler Filiz Hanım.
Kesinlikle. Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun.